Oyunculuğuyla çok iyi dediğiniz isimler.
Rahmetli Münir abinin çok güzel bir tanımlaması vardır. İyi aktör kedi yavrusu gibidir. Gözü kapalıyken doğruyu bulur derdi.
Cep telefonuyla aranız nasıl?
Biz hala bir şeyi çevirme ve basma noktasındayız. Şu hareket bizde yok.
Öyle mi?
Ayrıca el sıkmakla kalmıyor, trafik memurluğu da yapıyor. Geç geç diyor. Bir dakika dur. Hoş geldiniz. Geç. <laughs> Er meydanı sahnedir.
Tiyatro sahnesi.
Evet, tiyatro sahnesidir.
Ha.
kırk iki ateşle Vatan Kurtaran Şaban'da sedyede yatıyordum kuliste. Salıyorlardı beni sahneye. Canavar gibi oynuyordum gelip. Hoş buldum canım, sağ ol.
Sıcak yaz günlerinde
Ama kaçınılmaz, ne güzeldir. Türk toplum böyledir. Çok sıcaktan şikayet eder. Yazın çok sıcak oluyor, keşke kış olsa der. Kışın aman donduk, keşke yaz olsa der. Bir de baharlar kısaldı. Orada aslında haklıyız. Çünkü dört mevsimi yaşamıyoruz biz. İlkbahar olsun, sonbahar olsun, onlar çok kısa geçiyor.
bizim dergiyle arkadaşlar bir çıkartma vermişler. Şey yazıyor. Geldi yaz ayları, gevşedi gönül yayları.
<laughs>
Böyle bir bağlantı var mıdır? Böyle bir korelasyon, doğru orantı?
Baharda vardır. Baharda hormonal denge değişir ve insan üremeye müteallik içgüdüsü canlanır. Çünkü doğa öyle doğar. Güneş ışınlarının dünyaya çarpması da ona cemre düştü derler. Düşen müşen bir şey yok. Sadece o zenit açısından gelen dünyaya değen ışık toprağı ısıtıyor, havayı ısıtıyor, suyu ısıtıyor.
Cep telefonuyla aranız nasıl?
Uzun süre direndim. Ben tele erkek olmayacağım, tele erkek olmayacağım diye. Rahmetli Zeki bana hediye etti bir tane. Oradan bulaştım. Önce sadece alo efendim kapatmayı yapıyordum. Şimdi artık WhatsApp'ım bile var.
Ama siz WhatsApp'ta ben size bir şey yazıyorum, beni geri arıyorsunuz cevap vermek yerine WhatsApp'ta.
Hemen artık öğrendim.
Hayır, hayır, oradan yazsanıza, niye yazmıyorsunuz oradan abi?
Ama ben o pıtı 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 yapamam. Onlar dehşet içinde bakıyorum. Biz hala bir şeyi çevirme ve basma noktasındayız. Şu hareket bizde yok.
Öyle mi?
Böyle bir şey yok bizde yani. Telefonla bunun bağlantısı yok. <laughs>
Görüntülü arama diye bir şey var, biliyor musunuz?
Evet.
Yani bayağı FaceTime, WhatsApp üzerinden insanlar birbirini görüntülü arıyor. Şimdi görüntülü aramaya bir itirazım yok. Ben de insanları görüntülü arıyorum ama şimdi ortalıkta mesela bir kafede, restoranda falan biri birini görüntülü arayıp konuştuğunda o konuşmaya ister istemez siz de tanıklık ediyorsunuz.
Görüntülü aramada zaten tip deforme oluyor. Yani bizim komikte kullandığımız deformasyon orada otomatik olarak oluyor. Bir de siz sizi arayanı büyük görüyorsunuz. Siz kendinizi küçük görüyorsunuz ya, o da bir dengesizlik yaratıyor. Halbuki o sizi büyük görüyor. O yüzden ben görüntülü aramayı sevmem. Ses zaten her şeyi anlatabiliyor.
Görüntülü aramak için bence önden bir mesaj atmak lazım. Müsait misin, arayayım mı en azından?
İnanır mısın, bu vesileyle beni arayan kardeşlerime de söyleyeyim. Ben de kayıtlı olmayan numaralar beni arıyor ve değişik taleplerde bulunuyorlar.
En absürdü hangisiydi mesela olmayacak isteklerden?
Onlara cevap veremiyorum. Yani Çok absürt demeyeyim ama mesela benim doğum günüm için bana bir video gönderir misiniz?
Hiç tanımadınız mı?
Tanımıyorum, bilmiyorum, iyi midir, kötü müdür bilmem, suistimal olur mu, olmaz mı bilmem. Bir de mesela böyle günaydınlar vardır sabah. Herkes güzel resimler atar, çiçekler, biçekler. Bunlar da çok geliyor.
Görüntülü çağrı geliyor mu size? Yani görüntülü arayan oluyor mu?
Oluyor.
Açıyor musunuz mesela yoksa?
Göksel bazen bana getirir. Metoş'u bak yaparım.
Mustafa Sarıgül'ün şeyini gördünüz mü? Bayramda Erzincan'ın girişinde o Erzincan'a hoş geldiniz tabelası var ya.
Evet.
Erzincan'a hoş geldiniz tabelasının yanına gitmiş. Erzincan'a bayramda giren bütün arabaları durdurup Erzincan'a hoş geldiniz demiş. Videoyu seyrettirelim mi Metin abi?
Ayrıca el sıkmakla kalmıyor, trafik memurluğu da yapıyor. Geç geç diyor. Bir dakika dur. Hoş geldiniz. Geç. <laughs> Aslandır hemşeri ya Erzincanlı. Yalnız mesela onun şeyini okudum, çok da hoşuma gitti. Milletvekili adayı olduğu zaman neler yaptığını anlattı. on altı saat, on yedi saat çalıştığını, kaç el sıktığını, kaç kişiyle öpüştüğünü, ne yaptığını falan. Bir de Erzincan'ın doğal olarak ürettiği Erzincan'a has yiyecekler vardır. Örneğin tulum peyniri, örneğin kuru fasulye. Sayın Mustafa'nın bu markaları dünya markası yapmak doğrultusunda söylediği şeyler hakikaten doğrudur. Onları tebrik ederim.
En son Twitter'ın sahibi Twitter'da bir kısıtlamaya gidince Mustafa Sarıgül kendi sosyal medya hesabından Twitter'ın sahibine cevap verdi. Aklını başına al diye.
Ama doğru çıktı.
<laughs> Doğru, maalesef doğru çıktı.
Önce bir altıyı geçmiyordu, sonra sekize çıkardı, sonra ona çıkardı, on ikiye çıkardı. Bir de onun rakip firması da şimdi aynı şeyleri yapmaya soyundu. Kafes dövüşü yapacağı adam. Onun tam telaffuzunu bilmiyoruz. Zuckerberg midir, Gutenberg midir, nedir? <laughs> O adamcağız mesela. Şimdi onun yerine Twitter'ı yakalayacak.
Siz hiç girmiyorsunuz, bakmıyorsunuz değil mi? Öyle şeyler yok sizde.
Allah'a şükür hiç. Böyle şeylerle işim yok. Benimle ilgili mesela bizim yaptığımız programın geri dönüşleri bile Göksel okuyor bana.
Hmm, nereden okuyor? YouTube yorumlara bakıyor.
Tabii açıyor.